Benzinli bir motorda buji hangi zamanın sonunda ateşleme yapar? İş, egzoz, emme, sıkıştırma. Doğru cevabımız tabii ki sıkıştırma zamanı sonrası ateşleme yapar. Arkadaşlar benzinli motorlarda ateşlemeyi biliyorsunuz buji ile yapılıyor. Bunu da sınavda soruyorlar. Ayrıca başka zaman. Şimdi benzinli ve LPG'li motorların çalışma sistemine bir bakalım. Arkadaşlar burada buji ile ateşleme sağlanıyor. En önemli husus bu. Bunu sorarlar. Bir de zamanlar var. Emme, sıkıştırma, ateşleme, egzoz zamanı. Arkadaşlar buradaki zamanlarda birer kere okuyun en azından. Şu an zaman kaybolmasın diye ben okumuyorum. Fakat burada şunu sorarlar. Emme zamanında işte yakıt hava karışımı silindir içine alır. Adı üstünde emer yakıtı ve havayı. Sıkıştırma zamanında sıkıştırılır yakıt hava. Sıkışan karışımın sıcaklığı basıncı artar, yanmaya hazır hale gelir. Bakın sıkıştırmada hazır hale geliyor. Ateşleme zamanında da ateşleme işlemi gerçekleşiyor. Egzozda da ya egzoz gazlar dışarı atılıyor. Sıkıştırma zamanında hazır hale getiriyor. Zaten bu da ne? Hangi zaman sonunda diyor. Bakın sorumuzda sıkıştırma. Yani sıkıştırmanın sonunda hazır hale gelir. Ateşleme zamanında da bu ateşleme gerçekleşir. Gelsin sonraki sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi diferansiyelin görevlerinden biri değildir? Yakıt tasarrufu sağlamak, tekerleklere güç ve tork dağılımını sağlamak, şafttan gelen torku arttırarak akslara iletmek, virajda dış tekerleğin iç tekerlekten daha fazla dönmesini sağlamak. Arkadaşlar diferansiyel biliyorsunuz bir güç aktarma organı. Yakıt tasarrufu sağlamaz. Cevabımız A seçeneği. Tekerleklerdeki tork dağılımını sağlar. Şafttan gelen tork dağılımını müdahale eder. Virajlarda dönüşü kolaylaştırır. Arkadaşlar bunu resim üzerinde hem güç aktarma organlarını öğrenelim hem de resim üzerinde şu şekilde ifade edelim. Değerli arkadaşlar diferansiyel şu. İşte şuradan gelen gücü dağıtır tekerleklere görevi. Virajlarda dönüşü kolaylaştırır. İkinci görevi. Yalnız yakıt tasarrufu ile ilgili bir işlem yapmaz. Yukarıda da söyledik. Şimdi güç aktarma organlarını genel olarak soruyorlar. Bazen şu ekranın mesela şuraya bir soru işareti koyuyor adam. Şunu silip. Onun için buranın ekran fotoğrafını alın. Sizin de işinize yarar. Bakarsınız ara ara öğrenin. Burası önemli. Bir de buradan sorarsa güç aktarma ile ilgili diferansiyeli sorar. Onun da en önemli görevi virajlarda dönüşü sağlamak. Debriyajla da ilgili bazen soru gelir. O da motorun hareketini isteğe bağlı olarak vites kutusuna aktarır veya keser. Gelsin sonraki sorumuz.
Gösterge panelinde şekildeki ikaz ışığının yanması aşağıdakilerden hangisini ifade eder? Fren tutmadığını, fren hidroliğinin azaldığını, el freninin çekili olduğunu, ABS sisteminin devre dışı kaldığını. Değerli arkadaşlar, bu işaretimiz bildiğiniz üzere fren işareti, yani el freni işareti, daha doğrusu el frenin çekik olduğunu gösteriyor. Acemi şoförler bu işaret yandığı zaman halde bile ilk zamanlarda acemilikte herkes gitmiştir eminim. El freni çekik olduğu halde gidersiniz. Sonra dersiniz bu ekranda bu ışık yanıyor. Bu nedir dersiniz. Döner bakarsınız el freni çekiş. Yukarıda. İndirmemişsiniz. Bu herkesin başına gelir. Şimdi bu gösterge panelinde sık çıkanları ben bir yerde topladım arkadaşlar. Bu ekranın fotoğrafını alın. Sık çıkan gösterge paneli işaretleri. Bakın sadece sık çıkanlar. 20 tane 24 tane işaret var. Unutmayın. Bunları iyi öğrenin. Her gün telefonunuzda dursun, bir kere dönüp bakmanız yeterlidir. Sonraki sorumuza geçelim. Hararet yapmış bir motorda radyatör suyu çok sıcak değilse aşağıdakilerden hangisinin arızalı olduğu düşünülür? Fan müşirinin, termostatın, fan sigortasının, klima kompresörünün. Arkadaşlar biliyorsunuz araç hararet yaptığı halde su sıcak değilse termostatın arızalı olduğunu düşünmeliyiz. Termostat ne işe yarıyordu? Aracın ısısının, yani su, motor suyunun belli bir ısıda tutulmasını sağlıyor. Bizim evdeki termostat gibi aklınızda kalabilir. Biz evdeki termostat ne işe yarıyor? Çayı belli sıcaklıkta tutuyor. Araçtaki termostatın görevi de motor suyunu belli sıcaklıkta tutmak. Sonraki sorumuza geçelim. Yağ eksilten bir araçta periyodik yağ değişimi yapmak yerine sürekli eksik yağı tamamlayarak aracı kullanmaya devam etmek aşağıdakilerden hangisine neden olur? Yağ ömrünün artmasına, yakıt tüketiminin azalmasına, bakım masraflarının azalmasına, yağın çamurlaşarak motora zarar vermesine. Değerli arkadaşlar, yıllık bakımlarda yağ değiştiriyoruz. Ama değiştirmeyip yağ eksilttikçe üzerine eklersek ne olur? Yağın kötü kısmı daima aracın içinde kalmaya devam eder. Dolayısıyla yağ çamurlaşarak motora zarar verir. Hadi çamurlaşmayı bilmeseniz bile bu işin motora zarar vereceğini biliyor olmalısınız. En azından bunu bilseniz bile soruyu doğru yanıtlarsınız. Sonraki sorularımıza bakalım.
Yukarıdakilerden hangileri antifrizin görevlerindendir? Soğutma suyunun donmasını engellemek. O evet. Motorun daha verimli çalışmasını sağlamak. Motorda oluşabilecek pas ve korozyonu önlemek. Evet. Değerli arkadaşlar, doğru cevabımız B seçeneği. Şimdi antifriz dediğimizde aklımıza şunlar gelsin. Arkadaşlar antifrizin fotoğrafı şu. İşte motor suyuna katılıyor. Bir de cam silecek suyuna katılıyor. Bu antifriz en temel görevi donmayı önlemek. Tabi donmayı önlemenin yanında pas ve korozyonu da önlüyor. Parçaların ömrünü arttırıyor. Dolayısıyla paslanmayı önlediği için dolayısıyla arttırıyor. Bir de bu antifrizler kış yaz demeden her zaman tercih edilmesinde fayda vardır. Sonraki sorumuza geçelim. Aşağıdakilerden hangisi yakıt tüketiminin artmasına neden olmaz? Debriyaj balatasının eskimesi, lastik hava basıncının düşmesi, depodaki yakıt seviyesinin azalması, aracın uygun olmayan devirde kullanılması. Değerli arkadaşlar, cevabımız ne? Debriyaj balatasının eskimesi değil, bu da değil. C seçeneği depodaki yakıt seviyesinin azalması tüketimin artmasına neden olmaz. Diğerleri tüketimi etkiler fakat C seçeneği etkilemez. Geçelim sonraki sorumuza. Lastik değişiminden sonra balans ayarı yapılmaması aşağıdakilerden hangisine neden olur? Aracın daha fazla yakıt tüketmesine, frenleme performansının artmasına, lastik basıncının kendi kendine azalmasına, belirli bir hızdan sonra direksiyonun titremesine. Değerli arkadaşlar, bildiğiniz üzere lastik değiştiğimizde balans rota ayarının yapılması gerekiyor. Eğer yapmazsak balans ayarı başımıza ne gelir? Belirli bir hızdan sonra direksiyonda titreme yaşarız. Ortalama 90 kilometreden sonra oluyor aşağı yukarı. Tabi araçtan araca da değişir bu titreme mevzusu. Arkadaşlar hazır lastik demişken lastikle ilgili karşımıza çıkabilecek şunlar var. Özetledim arkadaşlar ben bu konuyu. Bakın arkadaşlar, buradan şu soru gelir. Balans ayarı. Lastiğin balans ayarı bozuk ise belirli bir hızdan sonra direksiyon titrer. Gördünüz mü bu? Lastiklerin hava basıncı normalden az ise direksiyon zor döner. Fazla ise lastikler orta kısımdan aşınır. Lastik havası az ise lastikler yanlardan aşınır. Hava fazla ise savrulmalar olur. Direksiyon hakimiyeti zorlaşır. Lastikler araca her binişte, her bindiğimizde arkadaşlar, günlük bakım, aylık bakımda değil, her bindiğimizde kontrol edeceğiz. Lastiklerden birinin havası az, diğerinin fazla ise araç bir tarafa çeker. Bu da bir sınav sorusuydu. 2017'de sormuşlardı.
Lastikler içten dışa düzensiz aşınıyorsa rota ayarı bozuktur. Bu da önemli. Düzensiz aşınma varsa rota ayarı bozuktur. Yine 1 Aralık 1 Nisan'da kış lastiği uygulamasının tarihleridir. Şimdi bir de sınavda şu geliyor. Arkadaşlar lastiklerin üzerindeki yazılar ne işe yarıyor? Hangisi ne anlama geliyor? Bunu da fotoğrafını çekin. Telefonunuzda dursun. Bakın mutlaka arkadaşlar. Bakın bu soru gelir. Unutmayın. Geçelim sonraki sorularımıza. Seyir halindeyken aracın gösterge panelinde aşağıdaki ikaz ışıklarından hangisinin yanıyor olması derhal durmayı gerektirmez? Önemli, gerektirmez. Dikkat edelim. Şıklar inceleyelim. B seçeneği ne? Akü işareti. Derhal durmayı gerektirir. Yağ lambası derhal durmayı gerektirir. Hararet lambası. Bu da bunun üçü araç derhal durup kontrollü bir şekilde kontağı kapatmamızı gerekir. Çünkü bunlar ciddi arıza olduğunu gösterir aracınızda. Fakat A seçeneğimiz ne? Petrol, yakıtınız azalıyor diyor. Bunun için derhal durmanız gerekmiyor. En yakın istasyona kadar gidip bir şekilde doldurmanız gerekiyor. Cevabımız A seçeneği. Gelsin sonraki sorumuz.